Ergene Belediye Başkanı Müge Yıldız Topak, göreve geldikleri günden bugüne verdikleri sözü tutmanın mutluluğunu yaşadıklarını belirterek, "Seçim vaadimiz olarak, yemyeşil ve tertemiz bir Ergene için doğalgazsız mahallemiz kalmayacak demiştik. Esenler Mahallesi'ne doğalgaz geleceğinin müjdesini daha önceden vermiştik ve işte bugün Esenler Mahallemizde doğalgaz temel atma törenindeyiz ve bundan büyük gurur duyuyoruz" dedi.
Ergene'miz için hayırlı olsun. Ben huzurlarınızda bir teşekkürü de önceki dönem ilçe başkanımız Hasan Şen'e ve Himmet Başkanımıza da ayrı ayrı ikisine de teşekkür ediyorum. Onlar da hiçbir zaman bizi boş bırakmıyor. Ergene'mizle ilgili her türlü konuyu bizlere iletiyorlar başkanımızla birlikte. Birlik ve beraberlik içerisinde bu hizmetler yapılıyor. Başkanımıza tekrar teşekkür ediyoruz ve mikrofonu kaymakamımızla beraber ona veriyorum.
Esenler mahallemize hayırlı olsun inşallah.
Evet, doğalgazımızın Esenler mahallemize, Ergene'mize hayırlı, uğurlu olmasını diliyor ve kurdeleyi kesiyoruz efendim.